En iyi FIFA kapaklarını seçiyoruz.
Hadi seçelim.
FIFA 99 mu, FIFA 2003 mü?
Bir tarafta Dennis Bergkamp tek başına 3 efsaneyle karşı karşıya geliyor. Edgar Davids, Ryan Giggs ve Roberto Carlos. Ben 2003 ile devam ediyorum.
FIFA 2003 mü, FIFA 2004 mü?
Yani 3'e 3 bir kapışma diyebiliriz. Del Piero sevgimden dolayı 2004 diyorum.
FIFA 2004 mü, FIFA 2005 mi?
Yine Del Piero sevgim biraz daha ağır basıyor. Morientes ve Shevchenko'dan özür dileyerek 2004 diyorum.
FIFA 2004 mü, FIFA 2006 mı?
Wayne Rooney ve Ronaldinho ile çok uzun yıllar devam etti bu seriden sonra, FIFA 2006'dan sonra FIFA, ama yine de 2004'teki o karizmatik poza erişemedi 2004.
FIFA 2004 mü, FIFA 2010 mu?
Ya bir tarafta Theo Walcott, Rooney ve Lampard vardı. Premier League Edition gibi olduğu için ben 2004'ten yanayım burada da.
FIFA 2004 mü, FC25 mi?
FC25'teki şu yeniliği beğendim. Doğrudan Bellingham'ın bir fotoğrafını koymak yerine gol sevincini koymuşlardı. Ya burada biraz daha yenilikçi bir yaklaşım olduğu için FC25 diyeceğim.
FC25 mi, FIFA 2022 mi?
Ya FC25'te dediğim gibi gol sevinci faktörü çok önemliydi. FIFA 2022'de bilmiyorum ya, FC25'i daha çok beğendim ben.
FC25 mi, FIFA 18 mi? GOAT, Ronaldo.
Ya Ronaldo'nun efsane gibi estiği yıllardı. Yani Ronaldo sayesinde o oyunu alan, futbolla alakası olmayan insanlar bile oldu. O yüzden FIFA 18.
FIFA 2018 mi yoksa yarım kalan hikaye FIFA 2017? Marco Reus mu?
Yani Marco Reus burada, biraz da Marco Reus'un hatırına diyeceğim. Farklı bir oyuncuyu kapakta kullanmak güzel bir tercihti. 2017'de bir şeylerin başlangıcı için güzel bir oyun olduğu için hem Marco Reus'tan dolayı hem de oyundan dolayı 2017.